Hilmi Hocanızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır başımın etini yiyordunuz. Ne zaman A Y T'ye başladı hocam, A Y T ne zaman gelecek diye. Alın size A Y T diyorum arkadaşlar ve bugün A Y T'ye başlıyoruz. Aslında daha önce fonksiyonlar konusuna başladığımız zaman fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler bunlar aynı zamanda A Y T konularıydı. Yani onlar gri bölgedeydi. Hem T Y T hem A Y T çıkan konulardı. Ama bugün anlatacağım fonksiyon uygulamaları sadece A Y T'de çıkabilecek konular. Çünkü on birinci sınıf müfredatına dahil. Bugün fonksiyon uygulamalarımızı iki videoda anlatacağız arkadaşlar. Birinci videomuza başlayalım hazırsanız. Önce fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyonun tanım kümesindeki elemanların işaretine ve kuralına bağlı olarak pozitif ya da negatif değerler alabilir. Bir fonksiyonun bir aralıkta aldığı değerler pozitif ise o aralıkta pozitif değerli, negatifse negatif değerli diyoruz. Arkadaşlar aralık dediğimiz x'tir. Değer dediğimiz y'dir arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde daha iyi gösterelim. Bir takım bilgiler, notlarımız da var tabi. Bu grafiğe baktığınız zaman şu grafikte arkadaşlar fonksiyon, yani kırmızı ile çizilmiş olan fonksiyon grafiği x eksenin üzerinde gördüğünüz gibi. Yani siz x'e hangi değeri verirseniz verin, hangi değeri verirseniz verin y'si ne çıkacaktır? Pozitif çıkacaktır. Dolayısıyla x'e ne verirseniz verin y'si pozitif çıkacak demek. Y demek de fx demek olduğu için x'in bütün değerleri için, yani bütün reel sayı değerleri için bu fonksiyonun y değerleri pozitiftir. Dolayısıyla fx büyük sıfır hangi aralıkta? Tüm reel sayılar x'in bütün değerleri için fx pozitiftir demiş oluyoruz. Burada da gördüğünüz gibi grafik x ekseninin alt tarafında. Dolayısıyla x'in bütün değerleri için fx negatiftir diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi meşhur iki tane fonksiyonumuz var. Fx eşittir x kare fonksiyonu ve fx eşittir x küp fonksiyonu. Bunların grafiklerini ezbere bilmenizde fayda var. X kare grafiği, y eşittir x kare grafiği, parabolde de göreceğiz bunu, şu grafiktir. Fx eşittir x kare grafiği budur. Peki arkadaşlar x küp grafiği nedir? X küp grafiği de şu grafiktir. Y eşittir x küp grafiği. Bunların pozitif ve negatif değerli olduğu aralıkları inceleyelim. X kareye baktığımız zaman x karenin bütün x'e ne verirseniz verin y değerleri pozitif değerler alıyor diyeceğiz ama hangisi hariç? Sıfır hariç. Çünkü f sıfır sıfırdır fakat aksi takdirde pozitif değerler alır. Dolayısıyla fx eşittir x kare grafiği pozitif değerler aldığı aralık reel sayılar eksi sıfır. Bu aralıkta fx daima pozitiftir. Hiçbir zaman negatif değer almaz çünkü grafiğin alt tarafına geçmemiş.
Ama x küp grafiğine bakarsak nerede pozitiftir, nerede negatiftir bu grafik arkadaşlar? X sıfırdan büyükken şöyle diyelim. Bakınız bu tarafta x sıfırdan büyükken y değerleri pozitiftir. Dolayısıyla sıfır sonsuz aralığında gx pozitif değerler alır. Ama x negatifken gördüğünüz gibi y de negatif olmuş oluyor. Dolayısıyla eksi sonsuz sıfır aralığında, aralık dediğimiz x'tir. Yani x eksi sonsuz sıfır aralığındayken negatifken grafik alt tarafta olduğu için gx negatiftir. Kısaca şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X eksenin üst tarafındaki olan bölgede fonksiyon pozitif değerler almış oluyor. Değer demek y demektir. X ekseninin alt tarafında kalan kısımda da fonksiyon negatif değerler alıyor. Aralık dediğimiz zaman da x ekseninin alt tarafında kalan aralığı da x olarak ifade edeceğiz. Burada bakalım. Şekilde gerçek sayılarla tanımlı y eşittir fx fonksiyon grafiği verilmiştir. Eksi iki dört aralığında, yani şuraya bak diyor bize. Yani bize şuradan şuraya kadar fonksiyonun bu kısmına bak diyor. Yani şuraya bak diyor arkadaşlar. Diğer kısmına bakma diyor. Bu aralıkta fx küçük eşit sıfır koşulunu sağlayan x'in tam sayı değerlerinin sayısı kaçtır? Yani fx'in küçük eşit sıfır demek ne demek? Negatif olacak ve sıfır olabilir. Yani alt tarafta kalan kısmına bakacağız ve sıfır olan kısmına bakacağız. Bakınız arkadaşlar, fx'in negatif olduğu kısım, yani x eksenin alt tarafında kalan kısım eksi iki ile iki aralığında. Bu aralıkta fx negatif değerler almış oluyor. Yalnız bana fx'in sadece negatif değerler aldığı aralığı sormuyor. Bir de sıfır da olabilir diyor. Hangi noktalarda sıfır değerini alıyor burada? Eksi ikide sıfır oluyor. ikide sıfır oluyor. dörtte sıfır oluyor. O zaman eksi iki, iki ve dörtte fx sıfır değerini alıyor. Eksi iki ile iki aralığında da hangi tam sayılar var? Eksi bir, sıfır ve bir tam sayılarında da fx negatif değerler alıyor. X ekseninin alt tarafında olduğu için. O zaman fx büyük eşit sıfır koşulunu sağlayan kaç tane tam sayımız varmış? altı tane tam sayımız varmış değerli arkadaşlar. X eksenin alt tarafında kalan kısım fx'in negatif olduğu kısım, üst tarafında kalan kısım da fx'in pozitif olduğu kısımdır. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Mesela fx'in pozitif olduğu aralıkta hangisi olmuş oluyor? iki ile dört aralığında da fx pozitif olmuş oluyor. Tabi bana söylediği aralık için söylüyorum. Tüm fonksiyona bakacak olursak, tüm fonksiyonda eksi sonsuz eksi iki birleşim iki dört aralığında arkadaşlar x ekseninin üst tarafında olduğu için fx pozitif değerler alır. Eksi iki iki aralığında birleşim dört ile sonsuz aralığında x ekseninin alt tarafında kaldığı için fx negatif değerler alır. Eksi ikide, ikide ve dörtte de fx sıfır değerini almış olur. Pozitif ve negatif olma durumunu incelemiş olduk. Şimdi artan azalan durumuna bakalım arkadaşlar. Bu da önemli.
Şimdi fonksiyon artan olması ne demek? Önce grafiksel olarak söyleyeceğim. Arkadaşlar x biliyorsunuz ki x ekseni aslında sayı doğrusudur. Sayı doğrusu da küçükten büyüğe doğru, soldan sağa doğru düşünecek olduğumuz zaman grafikleri de soldan sağa doğru çiziyormuş gibi baktığımızda bu grafiği soldan sağa doğru çizdiğimizde bakın kalem üst tarafa doğru mu gidiyor, alt tarafa doğru mu gidiyor? Üst tarafa doğru gidiyor. Biz buna ne diyoruz? Artan fonksiyon diyoruz. Ama bakın grafiği şöyle çizmeyeceksiniz. Şöyle çizerseniz aşağı doğru gidiyor. E, azalıyor hocam. İşte o taraftan bakarsanız azalıyor da nereden bakmamız gerektiğini söyledim. Soldan sağa doğru düşünün. Yani x ekseni soldan sağa doğru gidiyormuş gibi düşündüğünüz zaman kalemi her zaman soldan sağa doğru götürdüğünüzde yukarı doğru gidiyorsa artandır. Aşağı doğru gidiyorsa azalandır. Bunun matematikçesi nedir peki arkadaşlar? x iki büyük x bir iken f x iki de f x birden büyükse, yani içler büyürken dışlar da büyüyorsa artan diyoruz. İçler büyürken dışlar küçülüyorsa azalan diyoruz. Görsel olarak da baktığınız zaman x bir x ikiden küçük, f x bir de f x ikiden küçük. Yani x, içler küçükken dışlar da küçükse ya da içler büyükken dışlar da büyüyorsa artan diyoruz. Bakın burada ise içler büyüyor. Yani x iki x birden büyük fakat f x bir f x ikiden f x ikiden büyük. Yani içler büyürken dışlar küçülmüş oluyor. Bu durumda ters olmuş oluyor. Zaten grafik şekil olarak baktığınız zaman sağa doğru gittiğimizde kalem aşağı doğru gidiyor. Biz buna azalan diyoruz. Diğer bir deyişle içler büyürken dışlar küçülmüş oluyor. Mesela f bir büyük f üç. Bakın içler büyüdü. Çünkü üç birden büyük fakat dışlar küçüldü. Bu durumda fonksiyon azalan olmuş oluyor. Eğer f bir küçük f üç olsaydı içler büyürken dışlar da f de büyümüş oldu. O zaman artan olmuş olurdu değerli arkadaşlar. Burada görsel anlamda baktığımız zaman yukarıdaki fonksiyonda, yani şu fonksiyonumuzda f ve g ve h'ta ne durumda grafiğe baktığımız zaman her seferinde kalem yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. A B aralığında f, g ve h fonksiyonları artan fonksiyon olmuş oluyor. Aşağıya baktığımızda şu fonksiyona, şu grafiğe pardon, A B aralığında bütün fonksiyonlar aşağı doğru gidiyor. Yani azalan olmuş oluyor. Artanın şekillerini, azalanın şekillerini görsel olarak burada görmüş olduk bu slaytımızda. Burada da arkadaşlar gördüğümüz gibi f x bir f x ikiye eşitse her x bir x iki için, yani biz bu fonksiyonu ne diyoruz? Bu aralıkta sabit fonksiyondur diyoruz. Gördüğünüz gibi A B aralığında fx sabit bir şekilde ilerliyor. Ne yukarı doğru gidiyor? Artan değil. Ne aşağı doğru gidiyor? Azalan değil. Dolayısıyla biz burada artan da değil, azalan da değil. Bütün değerlerde sabit olduğu için buna sabit diyoruz. İlla artan azalan olmak zorunda da değil bir fonksiyon.
Uyarımız şu. Doğrusal fonksiyonlarda. Hemen doğrusal fonksiyon deyince önceki videolarımızdan aklımıza gelsin. Doğrusal fonksiyonlarımız ax artı b tarzındaki fonksiyonlardır ya da mx artı n tarzındaki fonksiyonlardır. Ax artı b tarzı fonksiyon için pratik bir durum var arkadaşlar. Eğimleri pozitifse doğrular daima artar, eğimleri negatifse daima azalır. Eğim nedir peki bu tip fonksiyonlarda? Biraz analitik bilgisi gerekiyor burada. X'in katsayısı bize eğimi verir arkadaşlar. Burada m'dir eğim mesela. Dolayısıyla y eşittir mx artı n doğrusunun eğimi m olduğu için m pozitifse, yani x'in katsayısı pozitifse f sürekli artandır. X'in katsayısı negatifse f daima azalandır değerli arkadaşlar. Hatta şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela fx eşittir iki x eksi üç. Bu daima artandır. Çünkü x'in katsayısı olan eğim yani iki pozitiftir. Gx eşittir üç eksi x mesela. X'in katsayısı eksi birdir. Eğimi eksi birdir. Bu fonksiyon da daima azalandır değerli arkadaşlar. Örneğimiz şu. Eksi dört ve beş aralığında. Eksi dört şurada bakın. beş de burada. Eksi dört kapalı, beş açık. Zaten burası dolu. Bunun içi boş gördüğünüz gibi. Dolu olduğu için kapalı, boş olduğu için açık aralık diyoruz. Hangileri doğrudur diyor. Eksi dört kapalı, eksi bir aralığında sabit midir bakalım. Eksi bir şurası, eksi dört, eksi bir aralığında, yani eksi dört şurası, eksi bir şurası. Buraya kadar sabit gelmiş. Burada eksi biri dahil etse de doğru olacak, dahil etmesi de doğru olacak. Yani eksi dört kapalı, eksi bir açık aralığında sonuçta bu fonksiyon sabit mi? Sabit. Eksi bir iki aralığında azalandır diyor. iki bakın şurası, eksi bir ile iki aralığında bakın aralık x. Bu aralıkta fonksiyonun görüntüsüne fonksiyon şu bakın. Eksi bir iki aralığında fonksiyon bu. Kalem nereye doğru gidiyor? Soldan sağa doğru çizdiğimizde aşağı doğru gidiyor. Dolayısıyla azalandır. Doğru. iki beş aralığında artan mı? iki burası, beş burası. iki beş aralığında da gördüğünüz gibi yukarı doğru gittiği için artandır. Dolayısıyla hepsi doğru olmuş olur değerli arkadaşlar. Fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerine gelelim şimdi. Arkadaşlar şuradaki iki tane fonksiyona baktığınız zaman bu soldaki bunlar parabol tabi, ileride göreceğiz bunları. Kollar aşağı doğru olduğu zaman bu en üst noktaya biz maksimum nokta diyoruz. Kollar yukarı doğru olduğu zaman en alt noktaya da minimum nokta diyoruz. Peki maksimum değer, minimum değer nedir? Değer y'dir arkadaşlar. Maksimum değer bu a'nın ordinatıdır. Yani y'si. Minimum değer de b'nin ordinatıdır. Yani y'sidir. Bakalım şimdi burada. Eksi iki dört aralığında diyor bakın. Yani şuradan şuraya. Yani biz fonksiyon hangi kısmına bakacağız? Şu kısmına bakacağız arkadaşlar. Öğrendiğiniz bilgileri pekiştirme adına söylüyorum. Eksi iki ile iki arasında fonksiyon negatif değerler alır. iki ile dört arasında fonksiyon pozitif değerler alır.
Daha sonra mesela bakın x sıfır ile üç arasındayken fonksiyon artandır. Eksi iki ile sıfır arasındayken azalandır. üç ile dört arasındayken azalandır. Bu bilgileri tekrar etmiş olduk. Bu aralıkta f'in en büyük değeri p. En büyük değer demek en üst noktasının y'si demektir. Yani iki. O zaman p ikidir. En küçük değer de en alt noktasının y'sidir. O da eksi üçtür. Dolayısıyla iki artı eksi üçten cevabımız eksi bir olmuş olur değerli arkadaşlar. Bunlar biraz zevklidir, rahattır. En üst noktanın y'si, en alt noktanın y'si artıyor mu azalıyor mu diye bakacaksınız. Ortalama değişim hızı demek bir aralıkta. Tabii aralıktaki ortalama değişim hızından bahsediyoruz. A B aralığındaki ortalama değişim hızının formülü şudur bakın. F B eksi F A bölü B eksi A. Yani y'lerin farkı bölü x'lerin farkı diye de özetleyebiliriz. Yani şu noktadan şu noktaya gelene kadar A B aralığında bu fonksiyon ortalama değişim hızı sorulduğu zaman arkadaşlar bu noktanın y'sinin bu noktanın y'sinden farkı bölü x'lerin farkı. F B eksi F A bölü B eksi A. Yalnız şöyle bir notumuz var. Yine doğrusal fonksiyonlarla ilgili pratiklerimiz var. Biraz önce ne demiştik? Doğrusal fonksiyonlar eğim pozitifse, x'in katsayısı pozitifse artandır, negatifse azalandır demiştik. Ortalama değişim hızıyla ilgili pratik bir şeyimiz var. Doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar ortalama değişim hızı ya da ortalama değişim oranı eğime eşittir. Bakın birinci öncülü okuyalım. D doğrusunun eğimi A B aralığındaki ortalama değişim hızına eşittir. Yani bütün noktalarda. Yani bir fonksiyon mesela fx eşittir iki x eksi üç. Bunun bütün aralıklarında ortalama değişim hızı ikidir. Yani x'in katsayısı olan eğimdir. Gidip yani mesela size dedi ki diyelim bir üç aralığındaki ortalama değişim hızını bulunuz. Normalde formülümüz ne? f üç eksi f bir bölü üç eksi bir. Ama bunu yapmaya gerek yok doğrusal fonksiyonlarda. Direkt eğim bize ortalama değişim hızını verir. Ama doğrusal olmayan fonksiyonlarda o formülü kullanmak zorundayız. bir üç aralığındaki değişim hızı, ortalama değişim hızı f üç eksi f bir bölü üç eksi birdir değerli arkadaşlar. Bakınız mesela fx eşittir iki x artı bir fonksiyonunun eksi bir iki aralığındaki ortalama değişim hızını bulmak için gidip de f iki eksi f eksi bir bölü iki eksi eksi bir yapmanıza gerek yok. Böyle bulunamaz mı hocam? Bulunur. O zaman ben böyle yapacağım hocam. Yapmayın arkadaşlar. Hilmi Hoca'nın bakın Saniyelerin Hocası'nın öğrencilerisiniz. Siz takip ediyorsunuz. Lütfen dediğim gibi yapın. Bu bir doğrusal fonksiyondur. Ortalama değişim hızı direkt eğime eşittir. O da x'in katsayısıdır. Yani cevap ikidir. Gidip şöyle şuralarla uğraşmanıza gerek yoktur değerli arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz var. Eksi bir dört aralığında tanımlı y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun eksi bire bir aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır diyor. Yani eksi bir bir aralığı demek bakın şuradaki. Bakın buradaki değişim hızı. E bu bir doğrusal fonksiyon. O zaman bu doğrunun eğimidir. Hocam bu doğrunun eğimini buradan bulmamız zor. Ben analitiği sevmiyorum hocam diyenler ise ne yapacak?
F bir eksi f eksi bir bölü bir eksi eksi bir yapacak. F bir kaç? F bir üçe gidiyor. bire üç noktası olduğu için. F eksi bir kaç? Eksi ikiye gidiyor. Yukarısı üç eksi eksi ikiden beş oluyor. Aşağısı iki. beş bölü iki olmuş oldu. Peki biz nasıl yapacağız onu? Arkadaşlar eğim demek x ekseniyle şu yaptığı açının tanjantı demektir. Şu kenarı bilmediğimiz için şu anda onu kullanamayız. Ne yapacağız peki? Şöyle bir üçgen oluşturacağız değerli arkadaşlar. İşte şu açının tanjantı olmuş olacak. Karşı bölü komşu. Şurası eksi iki olduğu için şu karşı dediğimiz kısım beş birim olmuş oldu. Şurası da iki birim olmuş oldu. Eğim beş bölü iki olmuş oldu. Dolayısıyla direkt cevap beş bölü iki olmuş olur. Peki bir dört aralığındaki bir dört aralığındaki değişim hızını nasıl bulacağız? Yine f dört eksi f bir bölü dört eksi birden buluruz ama bu bir dört aralığında dediğimiz şunun eğimini nasıl bulacağız? Şu açının tanjantıdır. O da yanındaki dar açının tanjantını bulup eksilisini alacağız. Karşısı üç birim, komşusu da üç birim. üç bölü üçten birdir eğimi ama geniş açı olduğu için eksi birdir. Formülü kullandığınız zaman da eksi biri bulmuş olursunuz. Eğim her zaman x eksenini pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Geniş açı olduğu zaman hemen yanındaki dar açının tanjantını bulursunuz. Eksilisini alırsınız. Tanjant da karşı bölü komşu demekti. Bir diğer sorumuz değerli arkadaşlar. altı metre yüksekten yukarı doğru fırlatılan bir taşın t saniye sonunda yerden yükseklik denklemi verilmiştir. Taşın yüksekliğinin birinci ve dördüncü saniyeler aralığındaki ortalama değişim hızı demek. Aslında bize bir dört aralığındaki ortalama değişim hızını sormuş oluyor. Doğrusal fonksiyon olsaydı direkt katsayı eğimden yapardık. Ama burada nasıl yapacağız? H dört eksi H bir bölü dört eksi bir formülümüz. F B eksi F A bölü B eksi A idi biliyorsunuz. Alt taraf üç. H dördü bulacağız. H dört nasıl bulunacak değerli arkadaşlar? T yerine dört yazarak. Eksi tekrar ediyor bakın. Eksi t'nin karesi demiyor. Eksi dördün karesi on altı. Artı dört kere dört on altı artı altıdan altı yapar. H bir de eksi bir artı dört artı altıdan dokuz yapar. altı eksi dokuz eksi üç yapar. Eksi üç bölü üç de eksi bir yapmış olur değerli arkadaşlar. Şimdi bir iki toparlama sorularımız var. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar bu konumuzu, bu bölümümüzü. Bir videomuz daha var uygulamalarla ilgili. Ötelemeler var orada, simetriler var. Çok önemli, mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Bu video da önemli ama bu video biraz daha rahat arkadaşlar. Bu kısmı fonksiyon uygulamalarının yapabileceğinizi düşünüyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Eksi sekiz eksi altı aralığında fx negatiftir diyor. Bakın eksi sekiz eksi altı aralığında grafik x ekseninin alt tarafında olduğu için negatiftir. Bu doğru. Ben yanlış şıkkı arıyorum. B şıkkı eksi dört eksi bir aralığındaki ortalama değişim hızı eksi dört f eksi dört eksi bir f eksi bir noktalarından geçen doğrunun eğimine eşittir diyor. Yani aslında buradaki bizim Değişim hızımız f eksi bir eksi f eksi dört bölü eksi bir eksi eksi dört şeklinde f b eksi f a bölü b eksi a şeklinde bulmamız gerekiyor. E bu noktalardan geçen doğrunun eğimi de aynıdır. Çünkü eğim bulurken iki noktası belli olan doğrunun eğimini bulurken y'lerin farkı bölü x'lerin farkı diye yapmış oluyoruz. Burada da aynı mantık olduğu için bu da doğrudur değerli arkadaşlar. Eksi üç eksi bir aralığında fonksiyon azalandır diyor. Eksi üç bakın şuralarda bir yerde. Eksi üç eksi bir aralığı grafik böyle soldan sağa doğru gittiğimiz zaman azaldı gördüğünüz gibi. Bu da doğrudur. Eksi sekiz eksi beş aralığında fonksiyon artandır diyor. Eksi beş şuralarda bir yerde. Eksi sekiz eksi beş aralığında yukarı doğru gittiği için bu da doğrudur arkadaşlar. Son maddemize gelelim. Eksi altı altı arasında x değerlerinin görüntüleri sıfır üç aralığındadır diyor. Silip şöyle bir daha bakalım ona. Bakın eksi altı ile altı aralığında. Eksi altıdan altıya kadar grafiğe şöyle baktığınızda şöyle geliyor. Gördüğünüz gibi. Burada görüntüler sıfır üç aralığında. Görüntü demek y demek. Buradaki fonksiyonların görüntüleri sıfır üç aralığında mı? Hayır, yanlış. Neden? Bakın aşağıda gidiyor. Yani negatif yerlere de gidiyor y'ler. sıfır üç aralığında değil. Eğer eksi altı ile eksi bir arası demiş olsaydı görüntüler sıfır üç aralığında olmuş olurdu. Ama burada aşağıda gittiği için yanlış olan şıkkımız E şıkkımız olmuş olur. Bir diğer toparlama sorumuz. Şekilde gerçel sayılar tanımlı x ekseni üç noktada kesen y eşittir fx polinom fonksiyonun grafiği verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Fx'in minimum noktasının apsisi eksi birdir diyor. Bakın şurası minimum nokta gördüğünüz gibi. Bunun apsisi eksi birdir. Gördüğünüz gibi bu doğru. Eksi üç eksi bir aralığında negatif değerli ve artandır. Dikkat edelim şimdi. Eksi üç eksi bir aralığında bakınız negatif değerli olduğu doğru. Alt tarafta çünkü. Ama azalıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla artan dediği için bu yanlış. Fx eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi elemanları toplamı ikidir diyor. Fx eşittir sıfır demek y'si sıfır demektir. Y'nin sıfır olması da x ekseni kesen noktalardır. Önceki videolarımızda göstermiştik. X ekseni kesen noktalar eksi üç, bir ve dört. Bunların toplamı değerli arkadaşlar iki yapıyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani bu öncüllerden bir ve üç doğru olmuş oluyor. Böylelikle sevgili öğrencilerim, fonksiyon uygulamalarının birinci videosunu çekmiş olduk. A Y T'mizin ilk videosunu çekmiş olduk. Bir sonraki videomuzda ötelemeler, simetriler var. Çok önemli. Diğer videomuzda bekliyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.